Biz müsaade istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza
Evet.
Allah kolaylık versin.
Hanımlar görüşmek üzere.
Gerçekten.
Çalışmalarımızın devamında başarılar Geçer diye, düzelir diye ama düzelmedi.
Konuda yanındayım, yanındayım.
Çok sağ olun.
O zaman bir operasyon.
Onurcuğum hoş geldin.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bir 15-20 gün kaybettik.
Sonra saç başına Burada açılışımızın sebebi hayırda buluşalım. İhtiyaç sahibi ailelere yardım etmek amacım. İhtiyaç sahibi aileler derken gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlara ulaşmak istiyorum. Etrafta gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlarımız varsa onları bana ulaştırsınlar. Buradan elimden geldiğince onlara kıyafet yardımı yapmayı düşünüyorum. Bunun dışında ev eşyası da olabilir. Hani evinde kullanmadığı eşyası, halısı, kilimi, mobilyası vardır. Değiştirmek istiyor. Bunları da üniversite öğrencilerimize, yine fakir ailelerimize sunuyoruz. Bu şekilde bana ulaşırsalar çok memnun olurum. Bu arada burayı açmamda bana çok büyük emeği olan belediye başkanım Mustafa Çelik, Spor İl Müdürümüz Mustafa Çelik'e, Süleyman Razıoğlu'na, yani isimlerini saymakla bitiremeyeceğim. Gerçekten maddi olarak bana çok desteği olan, buraya bu hale getirmeme sebep olan birçok arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Birçok müdürüme teşekkür ediyorum. Hayırda buluşalım diyorum tekrar.
Gelecek, alacak, gidecek değil mi?
Gelecek, alacak, gidecek. Onun dışında kıyafetlerimi getirenlere de şimdiden buradan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.